Şimdi Ali abi ben hani biraz önce dedim ya sağ gösterip sol çakayım mı diye. Şimdi ben ufaktan bir dokunduracağım. Şimdi bu nişan sonuçta. Hani burada istediğin kadar eğlen, oyna, zıpla, kız yine senin eve gelecek. Acaba diyorum bu onun rahatlığı mı? Hani düğünde bu kadar rahat olmayabilirsin. Ne diyorsun o konuda?
Kesinlikle katılıyorum. Yeniden dönüş günü bugün. Sonuçta 3-5 saatte olsa 10 saatte olsa yeniden evime dönecek. Ama öyle bir aileye veriyorum ki ben bu kızı. Kızı gelinleri değil, üçüncü kızlar olarak kabul eden bir aileye veriyorum. Onun da gururunu taşıyorum. Ondan dolayı kalbim gayet rahat, gönlüm müsterih ve attığım göbeklerden de bunu kanıtladım.
Yani artık gelin almada kısmet diyeceğim ben artık sana bir şey yapamayacağım ben bugün. Gerçekten çok neşelisin ve çok mutluyum ben seni bu şekilde görmekten. Attığın göbek, benim de göbek atasım var ama <laughs> omzumda kamera var, olmuyor ikisi bir.
Şimdi sevgili Şükrü, senin de bir kızın var bildiğim kadarıyla. Allah sana bağışlasın, sevdiklerine bağışlasın.
O zaman göreceğim seni diyorsun.
Geçenlerde yine dile getirdim. Bazıları nasıl bir duygu diye söylüyor. Bu duygu anlatılmıyor ya. Bu duygu anlatılmıyor. Yaşanması gereken, Allah herkese nasip etsin diyorum. Ve samimiyetim içtenliğimle çok şanslıyız.
Ama şanslıyım diyorsun değil mi?
Her ikimiz de çok şanslıyız. Gerek İsmet Bey gerek ben. Sonuç itibariyle örf adetlerimize uygun bir şekilde kız istememiz oldu. Kızın gelinlik, pardon nişan, bütün örf adetlerimize göre sağ olsun İsmet Bey her konuda.
Dün akşam içildi kahve değil mi?
Dün akşam içildi ve bu kahveyi ben buradan herkese söylüyorum. Kızın verildiğini tanışma faslında, ikinci fasılda, babaannesi dedesi falan tanışma faslında değil de kızın verildiğini Allah'ın emri, peygamberin kavli deyince o babaların yüreğiyle.
Beni affet kızım, gözümün önünde büyüdün, göremedim. Beni affet kızım, nasıl sevdim seni gösteremedim. Beni mahvet kızım, bir lafın yeter buna, sana söylemedim. Hadi vazgeç kızım, benim gözümde hiç büyüyemedin. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır.
Beni affet kızım, gözümün önünde büyüdün, göremedim. Beni affet kızım, nasıl sevdim seni gösteremedim. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır.
Kızın verildiğini Allah'ın emri, peygamberin kavliyle deyince o babaların yüreğiyle
Beni affet kızım,
Allah tamamını erdirsin Ali abi.
gözümün önünde büyüdün,
Bu yaşlar mutluluk gözyaşları değil mi?
kesinlikle,
Değil mi?
göremedim.
kesinlikle Avrupa'da olup da <clears throat> ben özür diliyorum.
Beni affet kızım, nasıl sevdim seni gösteremedim. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu?
Sen böyle mutluyken içindeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen canım.